Rüyada diken görmek ne anlama gelir? Rüyada diken zorba, baskıcı, sinirli, kendi kuralları olan, sürekli kendini dinleyen, çevresindeki insanları önemsemeyen kimseye işarettir. Rüyada diken görmek, rüya sahibinin aksi ve huysuz biriyle karşılaşmasına ve sıkıntıya girmesine işarettir. Rüyada diken batmak ise yardıma muhtaç olan bir insana yardım etmeye ve hayır duası almaya işarettir. Rüyada diken kopardığını görmek ise zenginlik içerisinde hayat sürmeye işarettir. Rüyayı gören kişinin kötü kimselerden korunmasına, onlardan kurtulmasına, güzel gelişmeler yaşamasına işarettir. Rüyada diken çıkardığını görmek ise rüya sahibinin kendisine zarar veren kişilerden uzaklaşmasına, rüya gören kişinin en büyük desteği dostlarından birisinin olmasına işarettir. Rüyada diken üzerinde yürümek ise rüya sahibinin korkuları sebebiyle yaşadığı sıkıntılara işarettir. Rüyada diken üzerinde yürümek zenginliğe ulaşmak için çok çabalamaya, gayret etmeye delalet eder. Rüyada diken temizlemek ise rüya sahibinin yaşadığı hayat boyunca kendisinden çok sevdiklerini düşüneceğine, onlara bir zarar gelmemesi için elinden geleni yapacağına işarettir. Rüyada yeşil diken görmek ise rüya gören kişinin gerçekleştirdiği çalışmalarla herkes tarafından tanınmasına, saygı görmesine delalet eder. Rüyada elinden diken çıkarmak ise rüya gören kişinin ileriye doğru projelerin olduğuna ve başarılı olacağına işarettir. Rüyada ayağına diken battığını görmek ise yanlış kişilerle dostluk kurmaya ve bunun ilk başta anlaşılmamasına ve daha sonra fark edileceğini işarettir. Rüyada parmağından diken çıkarmak ise rüya sahibinin işlerindeki veriminin artmasına, maddi açıdan zararını kapatmaya, zaman zaman da problem yaşamaya delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.